Kardeşlerim, bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. Evet, bu videoyu böyle dejavu yaşayabilirsiniz. Allah Allah, ben oyun Fatih'inden bu videoyu izlemiştim diyebilirsiniz. Ve event ikinci kez ertelendi kardeşlerim. İlk ertelenmede tabii ki de biz oyuncular olarak alttan aldık ve tabii ki de hak verdik. Hani virüs nedeni eventte bir aksaklık olabilir, bir şey olabilir diye ve Epic Games'ten gelen açıklamayı kardeşlerim sizlere okuyacağım. Arka sayacı görüyorsunuz, 11 gün yazıyor. Yanlış hatırlamıyorsam pazartesiye falan denk geliyor. 15 Haziran ve hemen 2 gün sonra Battle Pass gelecek. Ve biz bu duyuruyu gördükten sonra oyuncular olarak sinirlendik. Evet, yani geçen hafta ertelenen olayda biz alttan aldık. Neden? Harbiden hani adamlar şirkete değil şeyde orada burada dedik ve eventte bazı dosyalarda sıkıntı olmuş ve bunları giderdiler dedik. Ve Epic Games'ten gelen mesaj üzerine yatıyordum kardeşler. Bir baktım WhatsApp'ta Paradox, Musti, Emir, bütün ekip. Muhammed bana atmış, Fatih ertelendi. Biz canlı yayına hazırlandık, kapaklar hazır, her şey hazır. Bir daha bir ertelenme geldi. Şimdi benim içimde şu var abi. 11 gün sonra tekrardan ertelenme korkusu olacak mı? Çünkü hazırlanıyoruz vesaire. Epic Games'in dediğine göre yakın zamanda temel insan haklarının yok sayılmasından, siyahi insanlara karşı ırkçılığın bariz ve gizli etkilerine kadar toplumumuzda devam eden adaletsizlikleri hatırlatan olaylar yaşadık. Şu anda arkadaşlarımızın, ailelerin, ekip üyelerinin, oyuncuların ve toplulukların derinden hissettiği acıyı paylaşıyoruz. Evet, biliyorsunuz Amerika'da şu an Amerika karışmış durumda. Siyahilere yapılan zaten 70-80'lerden beri, daha doğrusu binlerce yıldır yapılan bir zulüm var, ırkçılık var ne yazık ki. Ve demokrasinin beşiği olarak özgürlük heykellerinin dikildiği Amerika'da şu anda özgürlük denen hiçbir şey yok. Orta Doğu'yu ve ülkemizi karıştıran Amerika, sana selam olsun. Evet, biz eşitliğe, adalete, çeşitliğe ve birlikteliğe inanıyoruz ve bu ilkelerin politikadan bağımsız olması gerektiğini düşünüyoruz. Fortnite'ı her zaman daha ileriye taşımayı çok seviyoruz ama 3. sezonu başlatmak ile ekibimize kendileri, aileleri ve toplulukları üzerine odaklanabilmeleri için zaman vermek arasındaki dengeyi kurmamız gerekir. Canlı cihaz etkinliği 15 Haziran pazartesiye ve 3. sezon başlangıcı 17 Haziran çarşambaya ertelendi. Yani arasında 4 gün vardı, şu an 2 güne indirilmiş. Event'i izleyeceğiz. 2 gün değişmiş map'i izleyeceğiz ve 2 gün hemen 17 Haziran'da da savaş bileti yeni sezon geliyormuş. Bu ertelemelerin arka arkaya geldiğini biz de biliyoruz. Ama bu zorlu zamanlarda gösterdiğiniz sabır ve anlayış için teşekkür ederiz. Şimdi adam kendini çok güzel açıklamış. Kendini güzel bir şekilde orada savunmuş. Bizden de özür diler gibi bir şey söylemiş. Anlayışınız için teşekkürler demiş. Bir kere bir, Epic Games evet Amerika ve böyle bir şey Yaşandığı zaman event yapmak istemez. Bakın şimdi. Adamların doğru yanını söylüyorum. Sonuçta biz de insanız. Halden anlarız gençler, değil mi oyuncular olarak? Adam bir, şu an şirketinde değil. Tamam, bir hafta erteledin. Sana bir hak tanıdık. Şimdi Amerika'da olaylar patlak verdi. Adam diyor ki şimdi böyle bir kaos ortamı varken Amerika'da biz bu eventi yapamayız. Niye? Adam çünkü çok izlenmez, çok başka bir şeye, dünya şu an Amerika'yı konuştuğu için Fortnite'ı konuşmayacak oyun dünyası. Adam burada bir kere bir, haklı. Kendine göre haklılık çıkar payı var. İki, Amerika'da evet şu an siyahilere yapılan bu zulmü şiddetle biz de tabii ki de kınıyoruz ve adam böyle bir ortamda ne bileyim işte ekip üyelerimiz, ailelerimiz böyle bir şey yoğunlaştığı için şu anda biz böyle bir şey yapma taraftarı değiliz diyor. Bunda da hak veriyoruz siyahiler olarak ve adamlar da büyük ihtimalle şunu düşündüler. 2 güne indirgediler. Niye millet sıkılmasın? Evet. Ebe kardeşim, o zaman ben sana şunu söylüyorum. Bir kere erteledin. Tamam, eyvallah. Bunu 11 gün daha ertele. Bak 11 günümüz var şu anda. 11 gün. Bugün çekiyorum bu videoyu. 11 gün daha var. E kardeşim şu eventi yap. Eventten savaş bileti olan yere kadarki kısımda bekleriz be kardeşim. Sen bu eventi bu hafta sonu yapsaydın. Ha sen şunu düşünüyorsun. Evet, popülasyonum düşecek. Çünkü millet... Tamam da kardeşim Fortnite sadece Amerika'daki adam mı oynuyor? Fortnite global bir oyun. Dünyadaki bütün herkes oynuyor. Sen bunu yapsan da bu Twitch'te gene 700 bin 800 binleri görecek. Gene YouTuber'lar izleyecek. Haklılık payı çok olduğu için kardeşinim bir oyuncu olarak Epic Games'e çok kızamıyorum. Adamların da haklılık payı var. Kendini düşünüyor. Call of Duty bile şeyini, lansmanını erteledi. PlayStation 5 bazı şeyleri erteledi. Düşünün yani dünyaca ünlü firmalar erteledi. Epic Games de ertelemek istedi. Ama şu lanet olası eventi bekliyoruz abi. Şu eventi bari bir yapsaydın. Eventten sonra savaş bileti gelene kadar ki bölümde de biz oynardık zaten oyunumuzu. Sorun yoktu ama millet şu an eventi bekliyor abi. Harbiden ilk kalktığım zaman bütün oyuncular olarak siz de bu videoyu izleyince sinirleneceksiniz ama şöyle bir oturup insani olarak düşündüğünüz zaman Epic Games de haklı olabilir. Veyahut Epic Games bunu öne bahane diye atıp acaba eventte bir şeyleri yapamadı, bir şey yapamadı diye mi bunu böyle yapıyor? Onu ben bilemem. Siyahilere tabii ki de biz hiçbir zaman kardeşlerim bizim dinimizde de yoktur. Kimsenin kimsenin niye üstünlüğü yoktur. Ne beyazın siyah, ne siyahın beyaza, ne kızılın beyaza. Tek üstünlük buradadır. Takvadadır. O ayrı. O zaman sen çok önem veriyorsan kardeşim, oyuncuları çok beklettiğin için biliyorsunuz geçen sezonlarda bizlere bazı hediyeler verilmişti. Hatırlar mısınız? İşte özür dileriz babında planörler falan. O zaman kardeşim bir el gidelim. Sadece böyle muhabbet yapmayalım. O zaman kardeşim madem Epic Games'ten sen siyahilere önem veriyorsan bunu anlamlaştır, simgeleştir. Yeni sezonda bizlere özür için Travis Scott'u hediye et bakayım.
Ne diyorsunuz gençler? Yapar mı? Siyahi bir karakter çünkü. Tanınmış bir rapçi, global bir adam. Travis Scott'u herkese bedava ver abi. Bizi o kadar beklettiysen. Yani geçen sene bunu yaptıysan bu duruşu ki hayli hayli şu an daha zengin bir şirketsin. Hadi ver bakalım Travis Scott'u. Ha, belki de verir. Verirse özür dileyeceğim hocam buradan. Hiç sıkıntı yok. Maceramıza devam edelim kardeşlerim. Yapacak bir şey yok. Başta böyle bir muhabbet yaptım. Yani sayılı gün çabuk geçer. <laughs> Ne yapalım? Kapışma takımına girdim. Sabah çekiyorum kardeşlerim bu videoyu. Biraz böyle uykulu olabilirim. Kusura bakmayın. Ben de çünkü sabah bunu duyunca kendimi çünkü hazırlamıştım ya. İnanın evente çok hazırlamıştım <laughs> kendimi. Yapacak bir şey yok. Hayırlısı olsun. Bugün normalde Ahmet'le aynı evde bir video çekmiştik. Onu atacaktım. Yarın erteledim onu. O stok video kardeşlerim, tamam mı? Hani böyle event hakkında 2 gün kaldı falan dersek de stok video olduğunu unutmayın. Yani önceden çektik o videoyu. Haberiniz olsun. Bütün dropları alalım. Ben konuşurken arkada böyle loot yaptığım sahneleri izlediniz. Selamun aleyküm, roketimi sana harcayayım mı kankası? Al bakayım. Teşekkürler. Kapışma takımı yerine abi şöyle 50 vs 50 falan gelse ne güzel olacak değil mi? Ama getirmiyorlar abi. Anlamadım neden getirmediklerini. Ben şunu atacağım. Direkt adam rushlayalım. Direkt adam rushlayalım. Bizim buradaki adamlar drop aldı abi, çok iyi. İnşallah gençler event de güzel olur değil mi yani? Kötü yaparlarsa bu kadar... Hop eyvallah baba. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Bak hiç ölmeden challenge yapacağız şimdi. Hiç ölmeden bitireceğiz abi kapışma takımını. Kanka sen ne yapıyorsun burada Allah'ını seversen ya. At babam, at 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 at. Muzoya bak muzoya. İzle şimdi. Kaçırdık. Oy nereden yedim? Abi en tepede adam. Adam en tepede, dikkatli olalım. Ona trambolinle çıkmak istiyorum. Ne olacak şimdi? Selamun aleyküm. Böyle yukarıdan vurmak kolay kardeş. Böyle HS'yi yersin. Teşekkürler. Evet. Şimdi burada bir yerde bir abi de olması lazım. Şu an skor 11-13. Adamlar önde. Dikkatli olalım. Lama çıkmıyor bunda ya. Eskiden güzel lamacıklar çıkardı. Beyaz yedi. Rushlayalım. Selamünaleyküm. Ulan her şey senin yüzünden oldu be. Midas'ın adamı değil mi bu, altına dönüşmüş. Abicim sen ne yapıyorsun burada? <laughs> Adam sabahtan beri gençler burada takılıyor. Bir roket bulaydık iyiydi ya. Heh. Mermilerimizi de fullledik. Devam. Evet 500.000 abone doğru gidiyoruz kardeşlerim ve hayatımız eventi beklemekle geçiyor. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Vardır bir hayır diyeceğiz bu işe. İnşallah 500.000 abone oluruz ve 500.000 abonede çekiliş ürünlerimiz hepsi hazır. Hepsi hazır ve nazır bir şekilde.
Burada insan eğim de kasıyor kardeşlerim. Vallahi bak. Bazı olaylar karşısında mesela havada yukarıda gezen adamlar çok olduğu için o eğiminizi de kasabilirsiniz. O yüzden sensitivity ayarlarınızı hep anlatmıştım size. O çok çok değerli. Mesela bak yukarıda bir abi var. Büyük ihtimalle öldü o. Adam sabit duruyor abi. Anlamadım neden sabit duruyor. Diğer abimiz şurada. Bak şu muzoya var ya ayar oldum ha. Bu ne bulmuş ya? Bom mu bulmuş o? Kanka. Hiç ölmedim. Ölmeye niyetim yok. Ölmeye niyetim yok birader. Ya sen... Ölmeye niyetim yok. Oğlum bu adam hala bununla geziyor. Kardeşlerim. Adam tekneyle <laughs> geziyor her yerde sabahtan beri. Abi şimdi benim drop kovalamam lazım. Drop kovalamam lazım. Şu roketi. Abi baksana. Bu adam herhalde. Eyvallah, teşekkür ediyorum kendisine. Ne yapmak istedi gençler o? Onu anlamadım ben. Yok yok, bu adam beni kesin ghostluyor gençler. Beni mi anladı acaba? Ne diyorsunuz abi? Baksana Fortnite evreni çarpışan araba evrenine döndü. Selamun aleyküm. Kusura bakmayın, o droplar benim. O dropları size vermeye niyetim yok. Gördüm, bak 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 bak. Hadi lan oradan. Hadi lan oradan. Gençler mutlaka yorumlarınızı bekliyorum, tamam mı? Yani bu durum karşısında bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Acaba ben mi yanlış düşünüyorum? Şu adamı bir aşağı düşürelim. Selamun aleyküm diyelim ona. Sen bir düş aşağı birader. Tamam. <laughs> Eyvallah. Oğlum planörüm var lan, niye açmıyorsun? Anlayamadı herhalde bir anda şey yaptığım için. Selamun aleyküm. Ne yapacağım? Açacağım burayı. Eğimi iyi olan kazansın. Eyvallah Kanks. Teşekkür ediyoruz. O drop'tan ne çıktı bu arada? Tamamdır. Gelen adam var. Takımı sırtlıyorum ha. Nasıldı baba? Şunun dakikasını açsanıza izleyelim. Dakikayı at izleyelim abi. Güzeldi değil mi? Abi eğim harbiden önemli ya. Bu aralar bayağı oynuyoruz gençler. Abi durun bir. Bu ne oğlum? Baga soktum lan şeyi. Ha. Tamamdır abi. Maç atmadan önce abi buna girin. Çünkü herkes sizi rushladığı için güzel oluyor. Büyük ihtimalle aranıyorum şu an gençler. Wanted olduk. Haydi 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 haydi. Şunu da içelim. Bir drop'umuz daha. Bu arada hiç ölmedim değil mi ben? Burada ne varmış?
Abi bir roket bulamadım ya. Ben roket istiyorum ha. Aha bu drop benim kardeş. Bu drop benim bak. Bu drop'u kimseye vermem. Tamam, build'imiz de iyi. Kapışma takımında build çok işe yarıyor gençler. Bitti mi hiçbir şey yapamıyorsunuz ya. Herkes rushladığı için. Hadi baba sen ne düşmez şey misin ya. Bir şarjörü yedin. Eyvallah abi. Trambolize. Oo, bu iyi oldu işte. Bu iyi oldu işte. Haydi atalım bakalım. Selamun aleyküm. Dur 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 geldim bak. Base'imize dadanmışlar. O roketi atan kim kardeşim? Roket mermisi vardır onda. Dur dur dur. Acımayacak acımayacak. Geldim geldim. Dalma dalma dalma. Bir bana geliyor mu? Eyvallah. Kanka sizden de hiçbir şey çıkmıyor ya. Haydi. Selamun aleyküm. Roket var mı? Roket kıtlığı var. Tamamdır. Uy ölüyordum ha. Gençler ölmedik. Kaç? 19 kili mi var? 7 S'yi. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ne yapıyoruz? Plan nedir? Öleceğim büyük ihtimalle, canım az. Adamsın. Abi roket kullanamıyorum ya. Şu an pusmam lazım gençler. Yapacak bir şey yok. Öldüm herhalde. Uf! Abi gördünüz mü? Süper kaydırdım. Ya artık da öleyim abi. Artık da öleyim yani, bırakın. <laughs> Adamlar deli oldu kardeşlerim. Eski sezon kostümüne girdik bir de. Şuraya baksanıza, takımı çeyrek killini biz aldık. Baba dur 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 dur. Selamın aleyküm. Oğlum vurmayın la. Yarım bıraktığım bir mesele var. Zırhımız yok. Abi şunu alan bizde. Şuradan bir darlayayım bir tık. Yapma be. Direkt açık hedef oldum. Yapacak bir şey yok. Neredeydi o? Şuradan bir drop aldı. Ha, öldüğüm yer burası. Üstten onu çok iyi darlayacağımı düşünüyorum. Abi bir roket verdiğin için Allah senden razı olsun. Şunu atınca stres atıyorum. Eyvallah. Biz de bunu bekliyorduk zaten.
Eğimi iyi olan kazansın. Ben sabaha kadar buradayım. Selamünaleyküm abim. Ne oluyor lan? Bir ses geldi, korktum ha. Tamam, şunu basalım. Güzel gidiyoruz gençler. Hem hızımızı arttırıyoruz bu mod sayesinde. Hem gelişiyoruz. İyi oluyor. Varmış bunda bir tane. Artık kardeşlerim böyle yoklukta savaşıyoruz. Yoklukta. Ben şunu atacağım ya. Gel kanka beraber atalım. Dur dur dur. Atma onu. Gel baba bak attım trambolini gel. Bak şimdi izle izle izle. İzliyor musun? Burada mıydı o adam? İzliyorsun. Selamın aleyküm. Ya sen nereden geldin? Kankası geldi. Hop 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 dur. Nerede lan o? Oo, iyi vurdu. İyi vurdu abi. Yapacak bir şey yok. İyi vurdu. Güzeldi. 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 Evet, sonuna geliyoruz kardeşlerim videomuzun. Bu bilgilendirme videosunu yapmak istedim. Kendime bir borç bildim. Hani böyle bekleyenleriniz falan varsa, hani annesinden anne ya cumartesi akşamı 9'da bana izin ver <laughs> diyenleriniz varsa bilin ki event ertelendi. 1-1 veriyor abi her öldüğümde bak roket şeyi. Abi burasının hali ne olmuş ya? Oranın hali ne olmuş abi? Orayı ben yıkarım bak, o oyunu bozarım. Ya havle tam yerinde bitti. Ne oldu şimdi? Eyvallah. Eyvallah kral. Ben sendenim birader. Ben sendenim bak, bana vurma. Vurursam kötü olur. Ha 125'te bitiyor değil mi? 125'te bitiyor tamam. Eskiden 100'dü. Abi şurası patlayabilir ya. Sular altında kalacak tek şey bu. Teori bu. Büyük ihtimalle orası patlayacak. Abi şuraya ben bir dahil olayım. Canım çekti buraya. Atlayamıyoruz. Abi buraya bunu yapan kim? Gözünü seveyim. Bunu buraya yapan kim ya? Şurada biri var mı bir şakal? Burada belki saklanan bir şakal olabilir diye bekliyorum. Gençler ama harbiden düşündüğümüz zaman burası patlarsa ki mantıklı ya. Baksanıza abi. Köpek balığı devreye girip şuradan gelecek eventte. Koşacak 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 koşacak. Buraya bir çarpacak. Burası patlayacak gençler. Köpek balığından tetiklenebilir bak burası. Haberiniz olsun. Mantıklı gelenler artı bir. Dakika spamming. Ha ben de dahil olayım mı oraya?
Sık sık ulan bir tane, ha, bir tane tutturdum. Bir tane tutturdum baba. Geliyorum şimdi, yanındayım. Selamun aleyküm. Saygılar. İyi mi iyi çevirdim aslında. Neden olmadı? Valla neden olduğunu ben de bilmiyorum. Olmadığını daha doğrusu. Neredesiniz babişko? Babişko, babişko. Alttan benim adama dalıyor baba. Şakalı görüyor musun? Alttan benim adama dalıyor bak. Ben bu adamla hep karşılaştım. <laughs> Adam dans ediyor. Başka? 113. Sonlara giriyoruz. Karşı herkes oyundan çıktı ya. O yüzden şu an kill almak zorlaştı. Adam arıyoruz 2 saat. 2 saat aramadığımız için. Şu adam tam Bambi ha. Ha, bizim Muzo öldü, tamam. Güzel. Az kaldı. Şu havadakileri açıyorum ya. Baksana abi. İyi atladık. İyi kaçtık. Uf. Kafama yedim la o. Kardeşim adam klasik almış. En iyisinden. O tek atıyor abi. 200-220 vuruyor ya. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik kardeşlerim. Bu tadımlık bir video oldu. Akşam CSGO yayını yapabilirim. Haberiniz olsun. Tamam mı? Saat 5 gibi, 6 gibi bir CS yayın. Oo, sahneye bak. Sahneyi kes. Yapacak bir şey yok. Evet kardeşlerim, güzel bir video oldu. Evet, ertelendi. Yapacak bir şey yok. Haberini vereyim istedim. Diğer bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hepinizi yüce Allah'a emanet ediyorum. Görüşürüz.